Herkese selamlar. Arabayı park ettim ve en sevdiğim olay Happy Holidays diyor. Bugün Christmas arkadaşlar. Buraya para atmıyoruz. Bedava park. Ceza yeme ihtimalim yok yani. Evet arkadaşlar, Manhattan Beach'teyim. Bugünkü planım buydu. Evden çıktım, baktım güzel, bulutlu, kapalı bir hava var. Çekim için ideal. Ama yol boyu felaket yağmur yağdı. Dedim herhalde bu plan tutmayacak. Manhattan'a geldim. Manhattan'ın bu inişini çok seviyorum arkadaşlar. Böyle bir yokuş aşağı, Pier'e doğru bir inişi var, iskeleye. Bu Manhattan'ı benim gözümde en güzel kılan özelliklerden biri. Böyle biraz tepeleri aşarak geliyorsunuz. Sonunda yokuş aşağı denize ulaşıyorsunuz. Burası şirin, küçük, tatlı, ufacık bir yer. Böyle bir yazlık yer havası var burada. Yıllar önce gelmiştim. Şimdi yeniden hatırlayacağım buraları. Bugün bayram olması sebebiyle arkadaşlar insanlar evlerine kapandı. Ailesiyle, arkadaşlarıyla böyle sıcacık evinde oturuyor. Hava soğuk, yağmurlu, bulutlu. Pek sokakta insan yok. Normalde Manhattan çok çok daha hareketli, kalabalıktır. Böyle park yeri bulmak falan çok zordur. Ben çok yakın bir lokasyonda buldum. Hatta daha da bulurdum. Her yer boş gözüküyor. Riske girmeden biraz yukarı park ettim. Size böyle bugün etrafı göstereceğim. Beraber Pier'e doğru yürüyeceğiz. Hatta vaktim kalırsa burası Manhattan. Biraz daha aşağı doğru inersek güneye doğru. Orada da Hermosa Beach var. Yakın sayılır. İki tarafı da size göstermeye çalışacağım. Evet, şimdi yokuşun son kademesini iniyorum. Karşımda Pier var. Buradan bile görüntüsü çok güzel. Fotoğraf çekmeye başlayayım hatta. Vakit kalırsa bolca fotoğraf çekeceğim. Bu vlog tadındaki videoyu tamamlayacağım. Drone çekimi yapacağım. Bakalım neler çıkacak ortaya. Evet, şu anda girişe geldim. Şöyle size etrafı göstereceğim. Burada böyle bir yürüyüş ve bisiklet yolu vardır. Yokuştan indiğiniz vakit bu böyle boylu boyunca gider. Pier'e doğru yaklaşıyorum. Deniz her zamanki gibi tabi kıyıda dalgalı. Burada araç trafiği yok. Sadece bisikletler, patenler, kaykaylar vesaire. Dediğim gibi çok kalabalık değil arkadaşlar. Bugün yağmurlu olduğu için daha az insan var. Ama gökyüzü çok güzel, ışık çok güzel. Havayı, ışığı kaçırmadan sanırım önce drone çekimini tamamlamalıyım.
Şimdi arkadaşlar ben bu şurada bir otopark var, oraya çıkacağım. O tepede kendime güzel bir yer bulacağım. Drone uçurma aşamasını bitirmem gerekiyor. Gökyüzü çok güzel. Sanırım en çok drone için heyecanlıyım. Bu süreçte de bu videoyu çekmeye devam edeceğim. Fotoğrafçılık da zor iş arkadaşlar. Şimdi elimde bir tane aksiyon kamerası. Burada bir tane normal fotoğraf makinesi. Sırtımda drone. Her yerim kablo, şarj aleti, powerbankler. Yani hiç rahat yok bize. Hep böyle bir huzursuz, aman şunu da çekeyim, bunu da çekeyim. Yani şöyle ellerim cebimde yürüdüğüm hiçbir seyahat olmuyor maalesef. Hep böyle bir şeyleri çekme ve o anı yakalamayla alakalı stresli bir durum aslında. Eğlenceli ama nedense böyle bir hastalık var işte. Bu hastalığı olanlar sanırım fotoğrafçı olmak zorunda kalıyor. Bu otoparktan manzara çok güzel. Birazdan drone ile yapacağım uçuşta sanırım muhteşem manzaralar göreceğim. Otopark dediğim böyle bir yer. Biraz yüksekteyim. Az önceki bisiklet ve yaya yolundan bir kademe yukarı çıktım. Hem biraz kendimi saklamış olurum insanlardan uzakta, hem de manzaraya biraz hakim olurum. Şu palmiyelerin görüntüsü, bulutlar, normal güneşli bir günden çok çok daha etkili bir manzara arkadaşlar. Umarım size de güzel kareler çıkartırım. Evet, şu köşeye doğru yürüyorum. Drone'u orada hazırlayacağım. Onun da bir hazırlanışı, bir kurulumu var. Güzel bir çekim için hazırlığa başlayayım. Arkadaşlar çekimi tamamladım. Aradan bir yarım saat geçti. Bir 25 dakika kadar drone ile uçuş yaptım. Sanırım güzel şeyler çıkacak. Hem fotoğraf hem video. Şimdi iskeleye doğru yürüyorum. Hava biraz daha soğudu. Tabii ben burada soğudu diyorum. Birazcık üşüyorum, ellerim dondu falan ama adamlar burada böyle ellerinde surfboardlarla üzerleri çıplak denize girip çıkıyorlar. Yani okyanusun soğukluğunu zaten düşünemiyorum. Bir de böylesi var buralarda. Şimdi yakından size göstermeye çalışacağım İskelede yürürken. Evet, iskelenin hemen başında böyle merdivenler var. Dileyen kumsala iniyor. Burada zaten çok fazla voleybol sahası var. Burası ünlüdür. Burada turnuvalar, yarışmalar falan yapılıyor. Beach voley ile biraz popüler bir mekandır. Evet, Manhattan Beach Pier üzerinde yürümekteyiz.
Şurada birkaç sörfçü görüyorum. Yakından almaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi öyle bir yaz havası yok. Güneşlenen yok, denize giren yok, kumsalda hiç insan yok, voleybolu yok, bisiklete binen, kaykay, paten falan. Öyle bir kitle şu anda görünmüyor. Böyle bir kış havası var. Bugün yağmurluydu. Ama Los Angeles ne kadar kış mevsiminde olsa da, Aralık, Ocak, Şubat olsa da öyle çok soğuk olmaz bizim ülke gibi. Ilık geçirir. Ama böyle bazı günler kendini gösteriyor. Bulutlar muhteşem. En sondaki görüntüyü merak ediyorum. Şimdi buradan biraz bakalım. Bir sörfçü yoruldu herhalde, gidiyor. Bir diğeri heyecanla geliyor. Şurada birkaç kişi var. Oraya doğru göstererek gideyim. Yani sizleri de fena gezdirmedim değil mi arkadaşlar? Bir Hollywood turumuz var YouTube'da. Melrose'da dolandık. Fotoğraflardan Hollywood Sign'ı, Griffith Park'ı, Observatory'yi gösterdim. Huntington Beach'te çekim yaptım. Santa Monica Pier'e gittim. Oraları gösterdim size. Arada hikayeler, sokaktan bazı görüntüler, binalar. Biraz Los Angeles'ı gezdiniz, gördünüz yani. Göze hoş gelebilecek yerleri denedim. Buralar böyle. Artık bir Los Angeles muhabbeti açılırsa yani biraz fikriniz var. Anlattık buraları size. Bunu da YouTube'a yükleyeceğim tabii. Böyle uzun videolar Instagram için pek uymuyor. Dalgaların büyüklüğünü göstereyim biraz. Evet, artık Pier'in ucuna yaklaşıyorum. Çok da uzun bir mesafe değil zaten. Burası beton bir köprü. Santa Monica ahşaptı. Bayağı eski bir ahşap iskele. Burası bayağı böyle beton dökülmüş, bir numarası yok. Ama gene sonunda böyle bir sekizgen bir yapı karşılıyor. Bunun aynısı Huntington Beach'te de vardı. Onun da Pier'ini çekmiştim, videolar göstermiştim.
Evet, burası bile bomboş yani. Çok turistik bir alan olmasına rağmen yani tatil oluşuyla ve havanın soğuk oluşuyla kimsecikler evden çıkmak istememiş sanırım. Mimari yapıyı görüyorsunuz arkadaşlar. Göze kötü gelen, çok katlı bir anda aradan fırlamış saçma hiçbir yapı yok. Binalar genelde birbirlerinin önlerini kapatmamış. En azından arkadaki üst katlar hala denizi görebiliyor. Kural hiç çiğnenmemiş yani alabildiğine göstermeye çalışıyorum. Gözü rahatsız edebilecek çirkin bir şey yok. Evet, mimarinin iyiliği, kötülüğü, güzelliği, tasarımı tartışılır. Fakat bir anda aradan fırlayan, saçma sapan, oha bu ne dedirtecek bir manzarası yok. Her şey kurallar çerçevesinde. Ve en azından farklı farklı tipte evler var. Değişik. Şu denize sıfır olanlar gerçekten çok güzel gözüküyor. Buradaki hayatlar. Yani muhtemelen buralarda yaşamak isteyen insanların çoğu bunlar gibi sörfçülerdir. Böyle hemen board'u alayım, sahile kolayca ulaşabileyim, yoksa arabaya koy, arabada onu tak, tepeye bağla, yol yap, gel, park et falan. Bu sörfçü tayfanın çok hoşuna gitmeyen bir şeydir muhtemelen. Bunlar hemen buradan böyle koşturarak ya da en kötü bisikletle elinde tutup gelmek ister. Buralar genelde sörfçülerin yerleridir diye düşünüyorum. Çok fazla sörfçü yaşıyordur ya da bir süre sonra yaşayan zaten sörfçü olmaya karar veriyordur herhalde. Tüm ortamlar sörfçülerden ibaret. Şimdi tekrar Pier'in başına doğru yürüyorum. Evet, Pier'den çıktım. Bu yöne doğru biraz yürüyorum arkadaşlar. Burada deniz kıyısında biraz yürümüş olalım. Bakalım burada nasıl hayatlar var. Arkadaşlar bir de bu Manhattan Beach'teki evler. Yani sadece bu öndeki evler değil tabii. Bu çevrede bulunan evlerin bazıları da yazlık ev olarak kullanılıyor. Yani her zaman 12 ay burada yaşayan insanlar yok. Amerika'nın farklı bölgelerinde daha zorlu, daha kış Ağır geçiren şehirlerde yaşayan, çalışan insanlar buraya yaz aylarında gelip burayı biraz yazlık gibi de kullanabiliyorlar. Yani bizim birilerinin, insanların hani Çeşme'de, Bodrum'da, Marmaris'te yazlığı olur ya, birazcık Manhattan biraz öyle bir semt. Çok yazlık bir görüntüsü ve havası var. Bugünkü havaya siz bakmayın yani ben baya böyle Kuzey Almanya'dan bildiriyor gibiyim ama böyle denk geldi. Bu çok olmaz buralarda. 2 gün sonra burada tekrar gündüzleri tişörtle gezilecek bir hava olabilir. Bu Kaliforniya'da bu ot içme olayları yasallaştığından bu yana her yerde marihuana satış dükkanları ve her yerde bunu içen vatandaşlar var artık. Yani Amsterdam'daki hadise artık burada da var. O yüzden sokaklarda ot kokusu duymadan yürüdüğünüz pek olmuyor. Baya baya onun kokusu var cayır cayır her yerde. Yani bizde hani böyle yürürsün her yerde ağzına, burnuna, gözüne sigara dumanı kaçar ya. Burada biraz onun ot versiyonu var. Bir yerine kaçmıyor ama kokusunu duyuyorsun. Sanıyorum ki zaten sigaradan çok daha iyi. O sigaranın verdiği rahatsızlık rezalet bir şey. Şimdi birazcık iç sokaklara doğru giriyorum. Sahilden. Sahile dik olan sokaklar. Burada böyle etrafta sevimli evler, bahçeler. Size bahsettiğim gibi yokuşla inilen sokakların tatlı çıkışları var. Etrafa biraz bakalım. Ya o kadar çok sokak var ki keşke hepsini gezebilsem. Hepsinden biraz görüntü alabilsem. Ama yaya şekilde çok olmuyor. Meşhur elektrik direkleri. Her yer anten. Şöyle etrafı göstereyim. Herkesin ayrı bir ev dizaynı var. Peyzajlar hep farklı. Mobilyalar farklı. Dediğim gibi bir yazlık ortamı var mesela. Bunlar tabii kapatmak zorunda kalmış koltukları. Yağmurdan dolayı. Herkesin değişik bir bahçesi var. Bu farklılıklar güzel. Biz de yazlık yerlere gidince böyle çok keko bir görüntü oluyor. Zaten genelde site var. 40 tane birbirinin aynısı dandik betonarme yapılar. Kimsecikler yok. İnanın yani buralarda arabayı falan park edecek yer bulamaz. Normalde öyle bir şey olmaz. Sokaklar boş.
Buranın birazcık da yazlık oluşu böyle havalarda insanların yazlıklarında durmayışı anlamına da geliyor. Yaz sezonu burası çok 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 kalabalık. Bu kademeyi de çıkalım. Arabayı park ettiğim taraf buralarda. Nasıl olsa ücretsiz park yeri, sıkıntı olmaz. Rahatça gezebiliriz. Hem de ben de yürüdükçe ısınıyorum. Çünkü gerçekten soğuktu. Drone uçururken biraz üşüdüm. Yani işte o kadar çok yapacak şey oluyor ki. Kameramla mı çekeyim? Drone'la mı çekeyim? Drone'la ne zaman nerede çekeyim? Elimdeki aksiyon kamerasıyla ne zaman çekmeliyim? Işık giderse karanlık olur, hiçbir şey çekemem falan. Bitmek bilmeyen stres, kaygı. Size bahsetmeye çalıştığım fotoğrafçılığın, o video çekme, fotoğraf çekme tutkusunun hiç bitmeyişi. Her yerde öyle ya maalesef. Şöyle keyifli keyifli yeni bir yer gezmek. Ya bırakın yeni yeri. 100 yıldır İzmir Güzelyalı'yı geziyorum. Her gittiğimde bir şey görüyorum. Elimde bir telefonumu çıkarıyorum, en kötü kameram yoksa yani. Bitmedi gitmedi şu bir şey çekeyim hastalığı. Keşke telefonum fotoğraf çekmese yani. Hani kameraları evde bırakıyorum, drone'u almıyorum falan. Eşim de söylüyor. Ya alma şunu, bir gezelim, rahat rahat yürüyelim. Yemek yiyelim dışarıda falan. Tamam diyorum, almıyorum ama en kötü telefonu çıkarıyorum yani. İlginç bir şey varsa. Evet, böyle bir anda yürürken güzel bir gökyüzü, güzel bir manzara karşılığı çıkabiliyor. Böyle gökyüzünü çok seviyorum. Çekimler için çok ideal. Aklınızda olsun arkadaşlar. Güneşin böyle kabak gibi patladığı ışıklar değil de böyle güneşin bulutların arkasına saklandığı, gücünü biraz yitirdiği, ışığın yansıyarak filtre olarak geldiği yeryüzünde fotoğraf çekmesi çok daha güzeldir. Işık güzeldir. Çok fazla kontrast olmaz. Gölgeler sert olmaz. Hatta gölge bile olmaz. Bol bol böyle zamanlarda fotoğraf çekin. Çok böyle sakin fotoğraflar olur. Şurada şirin bir araba. Arkasında büyük bir kamyonet. Mimariyi göstermeye çalışıyorum. Yani her şey birbirinden farklı. Bakın yani şurada bir yapı. O köşedeki zaten farklı. Bu bambaşka. Burada farklı bir yapı var. Şu güzel. Değişik yani. Farklı arkadaşlar. Bitkiler, sokaklar zaten güzel. Çiçekler. Yani buralar size bahsettiğim o kötü Los Angeles değil işte. Buralar başka bir dünya. Yani çok iyisi de var, aşırı kötüsü de var. Gene bir boşluk, gene güzel bir manzara.
Şu yapı altında hep garajlar, evler garajları barındırmak zorunda arkadaşlar. Garaj yoksa bu projeler olmaz, onaylanmaz. Şurada arada bir geçiş var, oraya doğru gideyim bakayım. Evet, burada böyle trafiğe kapalı dar bir sokak var. Gene güzel mimarinin oldu. Küçük çocuklar oynuyor. Hiç girmeyeyim elimde kamerayla. Garip görünsün istemiyorum. İnsanların da özel hayatlarını çeker gibi. Evet, bu alley'den yürüyelim bakalım. Nereye çıkacağız? Çok komiktir ki herkes bana Merry Christmas diyor. Ya arkadaş, ben Türkiye'deki bayramları zaten anlamıyorum bile. Onu bile kutlamıyorum. Neyse, güzel bir şey tabii. Şurada çok güzel bir muz ağacı ortamı var. Gene boşluk, gene bir çılgın gökyüzü manzarası. Farklı. Yani şu da dandikmiş ama olsun. Farklı biraz. Gördüğünüz gibi birbirine benzeyen evler pek yok. Yani aslında var. Kübik olarak birbirine biraz benzer bunlar ama yani mesela şu yapıyla şuradaki yapı birbirine benziyordu. Ama gene de bizimkiler gibi değil yani. Bizdeki mimariyi o kadar sevmiyorum ki böyle yerden yere vursam azdır. Lanet olsun bizdeki mimariye. İğrenç yapılara. Yazık bize, yazık yani. Bizden öncekilere de yazık. Bizden sonraki nesile de yazık. Yani o büyüldükleri apartmanlar, rezalet betonarme yerler, çirkin vizyonsuz dükkanlar. Yani çok çok göze çok kötü gelen şeyler var yani. Ülkemizin içine ettik mimari olarak, doğayı katlettik, yok ettik. Ne varsa eskide varmış yani. Eski şeyler güzel. Kalan sağlar bizimdir yani. Onların da çoğunu kaybettik. Eskiyi koruma kültürümüz ve alışkanlığımız da çok sonradan geldiği için çok önemli şeyler kaybedilmiştir yani bizim ülkede. Önemli mimari eserler. Evet, benim arabam daha yukarıdaymış. Ben çok yürüdüm sandım. Halbuki ana caddeye geldim. Burası Manhattan Beach Boulevard. Pier'e çıktığı için direkt. Bulvarın adı öyle. Evet, drone çekimini yaptığıma göre, vlog çekimini de tamamladığıma göre, size buraları gösterip birazcık da anlattığıma göre bu videoyu burada sonlandırabilirim. Yeni bir lokasyon daha gösterdiğimi ve birazcık tarif edebildiğimi düşünüyorum. Mikrofon olmadığı için video ses problemi olabilir. Olabildikçe yakın tutuyorum kendime. Kötü gözüküyorum ama en azından sesi duyun diye yapıyorum bunu.
Daha mikrofonu alamadım. Melrose videosunda titreşimi de kapatmayı bilmiyordum. Çok titreyen bir video olmuş. Ama bu son Hollywood ve bu videosa bu hatayı yapmadım. Seslerim de iyi geldiyse ne mutlu. Ben civciv arabama döndüm. Hava soğuk. Biniyorum ve gidiyorum. Hoşça kalın.